Türkiye'nin Amerika ile yıllardır devam eden bir rekabeti var. Bu rekabet son zamanlarda S dört yüz ve F otuz beş gibi savaş gereçleriyle had safhaya çıktı. Türkiye Amerika'dan F otuz beşleri istiyor. Amerika ise Türkiye'nin S dört yüzleri geri teslim etmesini istiyordu. Türkiye bunun asla mümkün olmadığını defalarca belirtmişti. Nedeni ise dışarıdan gelen saldırılara karşı Türkiye'nin kendini savunmasıydı. Amerika Türkiye'nin inadı karşısında ciddi derecede bir ambargo uyguladı. Türkiye ise Amerika'nın İncirlik üssünü kapattı. Bu duruma sinirlenen Amerika Suriye'deki ordusuna emir vererek Urfa'ya saldırdı. Bu durumu bekleyen Türkiye hemen Suriye sınırı boyunca asker getirdi. Suriye ise Amerikalı askerlerin ülkesinden çıkmasını istiyordu. Çünkü Rusya Suriye'ye öyle talimat vermişti. Amerika Suriye'ye topraklardan çıkmayacağını söyledi. Suriye bu durumu Rusya'ya söyledi. Rusya Suriye'ye Amerika askerlerini zorla da olsa ülkeden atmasını istedi. Suriye askerleri Amerikalı askerleri ülkeden çıkarmak için yanlarına gitti. Amerika askerleri ise ülkeden çıkma emri almamış, aksine savaş emri almıştı. Amerika askerleri Suriyeli askerleri tuzağa düşürerek hepsini öldürdü. Türkiye ise Amerika'nın Urfa'yı vurmasından dolayı Amerika askerlerine hava saldırısı düzenledi. Bu durum sonucunda Amerika Türkiye'ye savaş ilan etti. Bu ilanın ardından Rusya, Pakistan, Azerbaycan, Suriye, İran ve Belarus Türkiye'nin yanında yer aldı. Amerika'nın yanında ise İngiltere, Fransa, Almanya, Polonya, İsrail, Mısır, Yunanistan ve Arabistan yer aldı. Amerika Suriye'deki askerlerini kontrollü bir şekilde İsrail'e doğru çekiyordu. Bu sırada Arabistan, İsrail ve Mısır ordusu Suriye'ye saldırdı ve hızlıca toprak almaya başladı. Amerika askerleri ise İsrail ile birleşmişti. İran ve Rusya Suriye'ye ordu gönderdi. İki ordu karşılıklı savaşmaya başladı. Bu sırada Türkiye Rusya'dan Su elli yedi savaş uçakları aldı. Rusya ise Azerbaycan, Pakistan, İran ve Suriye'ye ikişer tane S dört yüz verdi. Azerbaycan bu S dört yüzün birini Bakü'ye, birini ülkenin ortasına yerleştirdi. Pakistan ise birini başkente, diğerini ise Kuzdar'a yerleştirdi. İran aynı şekilde birini başkentine, diğerini ise Şiraz'a getirdi. Suriye ikisini de Türkiye sınırının yakınına yerleştirdi. Yunanistan fırsattan istifade Edirne'ye saldırdı. Yunan ordusu buradaki Türk ordusunu çok zorladı ve sonunda toprak aldı. Türkiye buraya acilen ordu gönderdi. Türk ordusu buraya gelince Yunanlar aldığı topraktan geri atıldı. Fransa ve Almanya gemilerle çok sayıda askerini Yunanistan'a gönderdi. Bu askerler Türkiye'nin başını çok ağrıtacaktı. Türkiye Yunan sınırına yüz bin asker yerleştirdi ve bir adet S dört yüzünü İstanbul'a getirdi. Almanya Polonya'ya asker göndererek Belarus'a saldırdı. Rusya hemen uçaklarını kaldırarak Alman askerlerini vurdu. Ama Polonya'nın uçak savarları bir adet Rus uçağını düşürdü. Amerika Akdeniz'e uçak gemileri dahil çok sayıda gemi getirdi. Rusya hemen Akdeniz'deki donanmasını Türkiye limanına sakladı. Rus gemileri Karadeniz'den gelerek Türk gemileriyle birleşti. İzmir'de birleşen gemiler Akdeniz'de Amerika gemileriyle karşılaştı. Amerika gemilerine destek olarak Mısır, Yunanistan ve Almanya'nın Yunanistan'a gönderdiği gemiler de desteğe gitti. Karşılarında büyük bir filo bulunan Rus ve Türk gemileri ne yapacağını şaşırdı. İran ve Rusya uçaklarını hemen Akdeniz'e gönderdi. Türkiye, İran ve Rusya'nın uçakları kalkarak gemileri vurmaya başladı. Ama Amerika'nın uçak gemisindeki uçaklar kalkınca bir hava savaşı başladı. Bu hava savaşını S dört yüzlerden destek alan Türkiye kazandı. Ama yakıt bitince ülkeye geri dönmek zorunda kaldılar. Amerika gemileri Türk gemilerinin çoğunu batırdı. Geriye kalan gemiler ise geri çekildi. Türkiye mayın gemileriyle Akdeniz'e ve Ege'ye mayınlar bıraktı.
Almanya ve Fransa destekli Yunan ordusu Türkiye'ye saldırmaya başladı. Ama Türkiye'nin burada yüz bin askeri vardı. Yunanlar uçaklarını kaldırdı ama S dört yüzler uçakların altı tanesini düşürdü. İran, Rusya ve Türk uçakları Yunanistan içlerini vurmaya başladı. Yunanistan çok ağır bir darbe almıştı. Yunanistan Amerika'dan hava savunma sistemi istedi. Amerika buna olumlu yanıt vererek Yunanistan'a üç adet Patriot verdi. Patriotlar sayesinde Yunanistan artık hava saldırısı almıyordu. Azerbaycan bir ordu hazırlayıp Belarus'a gönderdi. Pakistan da aynı şekilde Belarus'a ordu gönderdi. Belarus bu destekler sayesinde Polonya'ya saldırdı ve toprak ele geçirdi. Belarus'un ilerlemesi İngiliz askerleri gelince durdu. Amerika ve İngiltere'nin gemileri Pakistan'ın Karaçi kentini vurdu. Ardından yoluna devam ederek Basra Körfezi'ne yöneldi. Körfez'den geçerken gemiler patlamaya başladı. İran, Amerika gemilerinin buraya geleceğini fark edip körfeze mayın döşemişti. Sayıları azalan gemiler geri çekildi. İran ve Pakistan kendi aralarında anlaşarak Arabistan'a çıkarma yapma kararı aldı. Ordular Bender şehrinde birleşti ve gemilere bindi. Gemiler Arabistan'ın Jubayl şehrinde durdu ve çıkarma başladı. Askerler hızlıca çıkarma botlarıyla karaya doğru yola koyuldular. Karaya çıktıklarında herhangi bir engelle karşılaşmadılar. Arabistan çıkarmadan henüz haberi yoktu. Çıkarma bilgisi Arabistan'a gidince hemen oraya ordu yolladılar. İran ve Pakistan askerleri hızlı bir şekilde toprak almaya başladı. Mısır'dan gelen destekle birlikte İran ilerlemesi durdu. Amerika İsrail'e çok sayıda savaş ekipmanı ve asker yolladı. Amerika bu askerlerle beraber Suriye'ye saldırdı. Buradaki İran ve Rus askerleri saldırıyı ne kadar püskürtseler de güçleri yetersiz kalıyordu. Türkiye savaşı kendi topraklarına gelmemesi için Suriye'ye asker gönderdi. Ama Amerika'nın gücü burada çok yüksekti. Türkiye on adet SİHA'sını kaldırdı. Türkiye bu SİHA'ları ölüme yollamıştı. Bu SİHA'ların elbet düşeceğini biliyordu ama ne kadar zarar verirse o kadar kârdı. SİHA'lar kalkarak Amerika askerlerini vurmaya başladı. SİHA'lar askerlerin büyük kısmını vurdu ve dokuz tanesi düştü. Bir tanesi ise vatana geri döndü. Mısır ve İsrail Arabistan'a destek ordusu gönderdi. İran ve Pakistan Arabistan askerlerini adeta ezip geçiyordu. İran ve Azerbaycan buraya asker yolladı ve güçlendiler. Mısır ve İsrail askerleri hiçbir etki göstermedi. İran ve destekçileri Arabistan kuzeyini tamamen ele geçirdi. Amerika Alaska tarafına ordusunu gönderdi ama ordusu ve tankları burada donduğu için geri çekmek zorunda kaldı. Amerika gemileri Alaska tarafından Rusya'ya saldırmaya başladı. Rusya bu saldırıları uçaklarla cevap veriyordu. Rus uçakları Amerika gemilerini yenerek geri gönderdi. Belarus tarafına baktığımızda ise İngiliz askerleri Belarus'a saldırdı. Rusya Belarus'a asker gönderdi. Bu yardımdan sonra İngilizler bir şey yapamadı. İsrail Arabistan'a daha fazla ordu göndererek destek verdi. İsrail askerleri sonunda İran askerlerini durdurdu. Amerika Pakistan Karaçi kentine çıkarma yapmaya başladı. İran ve Pakistan gemileri Amerika donanması ile savaşmaya başladı ama yenildiler. Çıkarma çok yoğun olduğu için Pakistan bir şey yapamıyordu. Pakistan ordusunu Arabistan'dan geri çekti ve buraya daha fazla ordu getirdi. İngiliz askerleri de Karaçi kentine ordu getirdi. Pakistan askerleri çekilince İsrail İran askerlerini Arabistan'dan attı. İran askerleri de Pakistan'a yardıma gitti. Ama Amerika Pakistan'dan hızlı bir şekilde toprak alımına başladı. Azerbaycan buraya ordu gönderdi. Yunanistan tarafına baktığımızda ise Fransa ve Almanya buraya askeri yığınak yapmıştı. Türkiye'nin karşısında büyük Bir güç vardı. Fransız gemileri İzmir'i bombalamak için kıyıya yanaşıyordu. Bu esnada Fransız gemileri patladı. Bunun sebebi Türkiye Ege ve Akdeniz'e mayın döşemişti. Edirne tarafından saldırıya başlayan Türkiye canla başla savaşıyordu. Yunanlar Edirne'nin kuzey tarafını ele geçirdi. Daha sonra Türkiye Edirne'nin güneyini de kaybetti. Amerika ve Fransa gemileri mayınları aramak için Akdeniz'e geldi. Bazı mayınlar bulunmadan patlıyor, bazıları ise bulunuyordu. Amerika ve Fransız gemileri Antalya'ya doğru yöneldi. Önce burayı bombaladılar, daha sonra ise çıkarma başladı. Türk uçakları kalkarak çıkarmayı durdurmaya çalışıyordu. Ama çıkarma çok büyük bir alana yapılıyordu. Pakistan tarafında ise Amerika ve İngiliz askerleri Pakistan'ın Sind eyaletini tamamen ele geçirdi. Rusya buraya asker gönderdi ve savaşmaya başladılar. Amerika ordusu önce Rusları yendi ama sonradan güçleri bitti. Türkiye'deki çıkarmaya bakarsak Amerika ordusu Antalya ve çevresine çıkmıştı. Türkiye Amerika askerlerini ülkeden atmaya çalışıyordu. Ama arkadan çok sayıda asker geliyordu. Türkiye Mersin'deki çıkarma atan askerlerin hepsini öldürdü. Ülkedeki askerlerin büyük kısmı buraya geliyordu. Bu sırada Suriye'den de saldırı başladı. Amerika Suriye tarafında Türkiye'nin sınırlarına kadar gelmişti. Suriye hemen buradaki S dört yüzleri Türkiye'ye kaçırdı. Amerika Hatay'ın güney kısmını ele geçirdi. Bir yandan çıkarma, bir yandan Suriye'deki Amerika ordusu, bir yandan ise Yunanistan tarafından gelen saldırılar Türkiye'nin elini kolunu bağlamıştı. Türkiye bir çağrı yaparak tüm müttefiklerinden yardım istedi. Bugünlük video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.